Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapacağım ben? Kıyma. Kıyma kavuracağım arkadaşlar. Domates, soğan, biberli olmazsa olmazımız. Soğanı soyalım şöyle bir hemen. Çok inceymiş o kabuğu da maşallah. Ne yapalım? Ne yapacaktan şaşıyor değil mi biz kadınlar? Şöyle güzel bir içine domatesli, soğanlı. Şunun üstüne hemen biraz tabağım gidip alana kadar şunun içine doğrayayım. Evet. Ne kadar sertmiş kabuğu da mübarek. Yeşil yeşil bir de. Daha doğramadan gözüm yaşardı. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de dozunuzu alın. Ha? Bugün de terapi dozunuzu alın da video gelsin, video gelsin, video gelsin demeyin. Şaka yaptım arkadaşlar. Gelsin gelsin. Siz yazın. Siz yazdıkça ben seviniyorum. Siz yazın. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Ama bakın şu kabuğunu almam lazımdı. Bak kendiliğinden çıktı. Bunu böyle kavuracağız arkadaşlar kıymayla. Domates, soğan. Aslında bir günde soğanlama yapalım. Çok güzel. Amanın kuru şeysini de içine doğradım. Neyse arkadaşlar doğradım. Düğmeye bastım belledim, basmamışsın arkadaşlar ya. Bunun içine doğradım. Bakın gözüm çok yandı. Düğmeye bastım belledim, basmamışsın. Neyse olsun, hadi doğradım artık. Ocağın üstüne koyalım. Heh, vallahi ocağın üstüne koyalım. Anı çok bir gözüm yandı. Göstermemişsin ya size. Vallahi üzüldüm şimdi şu anda. Şöyle üstüne bir kıymayı da önce kavurabilirsiniz de ben kıymayı hemen üstüne atacağım arkadaşlar. Biraz bu biraz kavrulsun. Evet, soğanımız kavrulakana şu biberimizi doğrayalım arkadaşlar. İnce ince. Arı, ne kadar acı soğanımış. Biber acı mı ki acaba? Bilmiyorum ki. Bakayım. Acı gibi koktu. Pek acı gibi koktu. Zehir gibi görünüyor. Herhalde. Barı acı gibi. Dur bir tadına bakacağım şimdi bakayım. Barı. Barı. Vallahi çok acı. Barı. Yok şunlar acı değil. Acıyla o bir tane yeter. O acı yeter bir tane. Şunu karıştıralım. Şunlar hiç acı değil arkadaşlar. Şu küçükler hiç acı değil. Şunlar. Bunlar acı değil. Ama barı. Neyse sonra doğrayayım. Şu soğanı kavuralım haydi. Şimdi kıymasını atabiliriz arkadaşlar. Bu güzel kavruldu.
Şimdi bunu güzelce soğanla beraber güzelce kavuracağız arkadaşlar. Güzelce, iyice kavuracağız. Evet arkadaşlar, bunu topaklanmadan böyle iyice ezeceğiniz. Ha. Sonra soğanla kavuracağınız. Daha sonra topaklanmayacak, çabuk çabuk böyle ezeceğiniz. Ha. Gördünüz mü? Ondan sonra biberini atacağınız. Şimdi biberini atacağız arkadaşlar. O bir tane biber çok acıydı. Yeter. Şu küçüklerden doğruyorum şimdi arkadaşlar. Bahçe biberi. Çok güzel. Ama biberi çok olunca iyi olur içinde. Bakın. Bunlar çok çabuk derisi dışı, kabuğu. Şu çok kalın da bunlar öyle değil. Şunu da doğrasam mı acaba? Dur azıcık da şundan doğrayayım. Bilmiyorum bu da acı mı değil mi bilemiyorum artık. Neyse üstüne hemen atalım şunu da arkadaşlar. Gelin. Şunu sonra doğrayayım. Şimdi biberlerini atıyor. Ama şunu da nasıl büyük doğramış. Gördünüz mü biber? Şimdi sırada domates var arkadaşlar. Güzelce kavuralım. Sırada domates. Evet arkadaşlar, bu domatesin kabuğu pek sert. Onun için bu domatesin kabuğunu soyuyorum ben. Ano, acı biberden, soğandan nasıl böyle bir gevşedi vidalar. Ana, dur bunu böyle soyacağım arkadaşlar. Ondan sonra doğrayacağım. Kabuğunu soyacağım. Çünkü bunun kabuğu çok kalın. Ev halkı istemiyor. Yoksa ben kabuğunu hiç gitmezdim. Bunun böyle kabuğunu soyacağız arkadaşlar, doğrayacağız. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha? İki tanesinin de kabuğunu soymadım. Çok ince doğradım. Ha, bakın çok güzel oldu. İçinde kaybolur. Anlamazlar. <laughs> Vallahi kabuğunu hiç soymazdım ya. Kabuğu çok kalınmış bunun. Ondan soyuyorum arkadaşlar. Normalde ben böyle değildim. Bu nasıl bir domatesmiş şöyle. Bakın. Yumurta gibi uzun. Ama kabuğu çok kalın ya. Ama neyse olsun bakalım. Bunu da böyle soyduk. İki tanesini soymadık. Çaktırma. Arasında kaybolur. Heh, şimdi bunu üstüne atalım. Bakın güzelce kavruldu arkadaşlar. Şimdi Bunları dökelim içine. Biraz da bundan kaynasın. Ondan sonra üstüne pul biber, toz biber atacağız. Oh, nefis. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Ben böyle çekemiyorum ya. Ben şöyle yavaş yavaş çekemiyorum. Ben hep böyle kaynasın. Evet, şimdi biraz pul biber içine atalım. Biraz da tuzunu atalım. Tuzluğumuzla. Tuz köylüyüz tabii ki. Gördünüz mü arkadaşlar? Nefis. Kaynasın bu şimdi biraz. Evet arkadaşlar bakın. Dur azıcık da rengi güzel aslında. Azıcık da toz biber atayım. Oh, nefis bir şey oldu arkadaşlar. Eğer domatesiniz fazla sulu değil ise biraz salça atabilirsiniz arkadaşlar. Benimki güzeldi. Çok da domates doğradım. Hah. Bakın çok güzel göründü. Üstüne yumurta kıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun üstüne yumurta şimdi kırılabilir. Benim öbürü olan yumurta yemiyor da ona biraz ayırıyorum. O sade yiyor böyle. Bunun üstüne yumurta kıracağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızı kırdık. Şöyle bir şöyle isterseniz sade sade çırpmadan da doğrayabilirsiniz. Azıcık da tuz atayım ben. Ha, yeter. Üstüne tuz atarız. Şunu da oğlana ayırdım. O domatesli sevmiyor da şeyle yumurtalı domates dedim size. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çok mu yumurta oldu ya? 4 tane kırdım. 4 tane de çok değil herhalde. Aman altını açayım. Ha, altı kısıkmış. Ha, şimdi bu arkadaşlar. Ana, çok mu yumurta oldu ki? Yok ya yok, iyi güzel oldu. Ha, nefis bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bu pişecek. Oh. Gördünüz mü? Ha. Böyle de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Öyle de çok güzel oluyor. Tantuni gibi. Vallahi çok güzel oluyor. Ha, tamam. Bu biraz kaynasın. Sizin tencerenizin, çeliğinizin nasıl ısısına bağlı. Bu fazla ısıtmıyor bu şey tava. Ama benim öbür tenceremde hemen altını, yumurtasını kırıyorum, hemen ocaktan indiriyorum. Evet arkadaşlar. Nefis bir şekilde oldu. Kıymalı yumurtalı yemeği. Ben yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, yemeğimizi yaptık. Durun göstereceğim size şimdi. Bekleyin, sabırsız olmayın. Üf, nefis bir şekilde oldu. Yeter, ocağın üstünden alalım. Şu da domatessiz olan arkadaşlar. Evet, afiyet olsun.